İnsan bazen akıllı bir kurbanı olsun istiyor be Melek. Ama nerede? Evrenin sınırı var ama aptallığın yok. Heyhat. Artık konum bildiriminde bulunuyorlar, sen gidip alıyorsun. Niye? Aptallık yetmiyormuş gibi bir de internet icadı oldu, mertlik bozuldu. Bu iş bu kadar basit olmamalı. Hiç kimse bu kadar kolay bulunmamalı. Hiç kimse. Hayırlı işler amca.
Sağ ol, sağ ol.
Amca, Arasların evi varmış burada. Paketleri var da. Nerede bilir misin?
Ha bilirim. Bak şimdi, şuradan git. İkinci sapaktan sağa dön. Dümdüz git. 8-9 kilometre ileride ama. Solda görürsün.
Sağ ol amca. Bol kazançlar.
Alo. Alo İblis. Alo. Ula cevap versene, oraya mısın?
Evet.
Ula niye hiç arayı sormazsın? Kızdan bir haber var mı?
Var.
Ne?
Haber.
İblis, beni delirtme. Zaten canım burnumda, polis peşimde. Kızı buldun mu bulmadın mı?
Gibi.
Gibi mi? Gibi ne ula? Aslanım, bak bu Toprak denilen psikopat bütün tezgahımın içine tükürdü. Polis depolarımı bastı, zulalarımı patlattı. Sen bu kızı paketledin, paketledin. Paketleyemedin, yandığımın resmidir aslanım. Anladın mı?
Anladım.
Kapattı. Ula telefonu ya bu gül gibi yüzüme kapattı. Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Sabır en büyük silahtır Melek.
Sen buğa bakma Melek. Bir masum kızı kaçıracak. Hayatını söndürecek. Seni de ortak ediyor. Oy benim dertli başım. Ben nerelere gideceğim ya? Ha bu deliği bir yere hapsetmeli. Kapısına mapısına zincir vurmalı. Melek. Sen buğa bakma aslanım. Bak sen akıllısın. Kanatların var senin bir kere. Melek. Söyle şuna. Hava alması için dışarı saldım. Çenesini kapatıp çayını içsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.